Sağ olasın oldu mu?
Eyvallah abi.
Çok sağ ol.
Rica ederim.
Hadi gel Kudret. Hadi. Kudret. Geç içeri.
Ee, Zeliha.
Deniz kusura bakma, çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim, ne demek? Görevim. Ee, bir şey soracaktım. Siz Berat'la tekrar barıştınız mı? Yani yakın gibiydiniz. Ben sadece merak ettim. Sana yaptığı onca şeyden sonra yine onu affedecek misin?
Bırak da buna ben karar vereyim. Şimdi içeri geçmem lazım. Tekrar teşekkürler her şey için.
Ne demek, rica ederim. Görevim.
Amca.
Neden böyle yaptın Kudret abla ha? Neden böyle söyledin?
Yalan değil ki.
Allah'tan da mı korkmadın? Nasıl böyle yaptın ha? Neden? Neden?
Ben gördüğümü söylüyorum Cennet. Daha da bana bir şey deme. Haram olmuş namusunda bir de hesap mı soruyorsun bana?
Sen, sen benim namusuma kurban ol. Ben bu eve geldiğim kadar tertemizim. Alnım ak benim. Ben kim olduğumu, ne olduğumu biliyorum.
Bu eve gelmez olaydın. Geldiğinden beri adın cennet, ardın cehennem oldu. Namın aldı yürüdü. Hala namus mu dersin?
Yeter artık susun! Susun!
İsmail, sen ona inanmıyorsun değil mi? Ben onun dediğini yapmadım. Ben... İsmail sen bana güveniyorsun, inanıyorsun değil mi? Yazık İsmail. Yazıklar olsun sana. Demek onlara inanıyorsun ha? Hakkımı helal etmeyeceğim sana.
Cennet. Herkes senin dediğinin tam tersini diyor. Sana yalvardım. Gitme dedim. O s***un yerine gitme dedim.
Ne yapmışım İsmail? Ne yapmışım? Ha? Gidip adamla cilveleştin mi diyorsun ha? Yedi cihan bir araya gelse, bana iftira atsa... Sen bana inanmalıydın İsmail, bana güvenmeliydin, sevdiğin kadına. Ama neye yarar? Sen zaten bana inancını kaybetmişsin. Ne söylesem boş. Ben bu yükle bu evde kalamam artık, kalamam.
Nereye gideceksin be kadın? Hem suçlu hem güçlü. Bir de gideceğim diyor ya.
Ne güzel söyledin İsmail. Kapıdan girecek olsa bacadan kovarlar artık bunu.
Kudret! Yeter artık! Deli ettiniz beni! Hepiniz beni deli ettiniz! Allah'ın belaları!